Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Sana video.
Evet.
Abi bir dakika.
Ama one block, yani one block. Ama ben game moddayım. Siz genellikle
Siz ne oğlum ya?
<laughs> siz genel olarak abimin ekranından izleyeceksiniz. Berat TG kanalından, abimin kanalından da izleyebilirsiniz. Yani abim ne yaptığına bakabilirsiniz. Siz ya benim kanalımdan bakıp, yani bizim kanalımızdan <laughs> bakıp izleyin. Ya da abimin kanalından, abimin ekranından bakabilirsiniz. Ya da benim ekranımdan bakabilirsiniz. Ha, burada bir şey söylemek istiyor musun?
Yani söyleyecek bir şeyim yok şu an.
Like atın. Abone olmayı unutmayın.
Ha aynen onu diyecektim. Bir de aşağıda zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ve ben çağırayım, bir daha ayaklayayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, şimdi ilk sorumuzla başlayacağım. Gelsin bu.
Burada tek bloktu arkadaşlar.
Tek.
Haberiniz olsun.
Evet.
Bunu kazabiliyoruz. Göstereyim hatta.
Evet.
Kazdım.
Şimdi ilk soru.
Aa inek.
Küçük ileri düştü neyse. Şimdi ilk soru. Hazır mısın?
Aha.
Bekle diyor. Şimdi ben genelde en sevdiğim mob.
Ne?
En sevmediğim mob. Yani boş mob.
Minecraft için mi geçerli yoksa
Minecraft. Evet.
domuz mu?
Yok. Bilemedin. Ceza geliyor. Hazır mısın?
Hayır.
Tüh be. Hadi bir sonraki soru. Kimler takas yapar?
Tüccarlar.
Hayır, köylüler.
Yani niye şimdi köylü koydun?
Köylü.
Neyse.
Evet. Engel oluyorlar mı? Demirci var he. Demirci mi? Yok, demirci değilmiş bu. At. Bak demirci bu sefer. Bak taş kazma satıyor, bak taş kazma. Onu sakın atma. Bir sonraki soru. Bu sana zümrüt verecekti. Gitti zümrüt. Onunla takas yapabilecek. Neyse. Dur bir dakika. Heh, tamam.
Bu aslında demirci.
İkisi de demiş. Şimdi bir sonraki soru.
Kaç tane verebilirim?
Neylerden sinir bozan çıkar?
Unuttum ya. Şey şu Az önce sana gösterdiğim cezadan bir farklı. Hani kafam böyle atıyordu ya.
Bu mu?
Evet.
Doğru bildin. Şimdi zümrüt 64 tane zümrüt veriyorum sana. Demeyeceğim. 10 tane zümrüt.
Oha, tam yetecek. Tabii düşmez.
Tabii verebilirsem 16 tane zümrüt verdim.
Oo, çok iyi.
Şimdi onunla takas yapabilirsin.
Başka takas yapılacak bir şey yok.
Şimdi bunu bir çekeyim şuraya. Oo, deri zırhı. Ay deri zırhı diyorum. Şöyle şunu çek. Şu senin yani
Allah, aşağı düşüyordu.
şunu bir kapatayım. Şunu şöyle hapsediyorum. Bununla takas yaparsın. Evet. Hapsettim bak. İstersen bak. 30 blok kırmış.
Hayır, bunu söyledim.
<laughs>
Zırhım da gitti ya.
Gerçekten.
Zırhım da gitti. Hayır, gitmemiş.
Evet bak bir şeyler satıyordu. Evet bak köylün de burada.
Hayır, söyleyeyim.
Köylün hapsoldu. Şimdi. Ne yapıyorsun sen şu an? Bana onu açıkla.
Odun kasıyor.
Şimdi geceleyin bir şeyler doğabiliyor. Haberin olsun. Kaç dakika oldu sen de bakayım.
5 dakika 20.
Ben de 15. Şimdi sırada tavuğun çıktı.
Ben toprakları saklıyorum ya.
Zombi çıktı.
Sen koydun bir kere.
<laughs> Evet. Arkadaşlar kalmadı. Kalacak diye düşünmüştüm.
Ne yapıyorsun?
Bunu koyuyorum. <laughs> Bunlardan yine arkadaşlar.
Neyse yine arkadaş. Hayır
<laughs>
dur. Cani.
Tamam ya. Tamam. Acıdım sana. Hadi acıdım.
Oha, bu ne?
<laughs>
Acaba bu mu?
Şimdi hepsine bir saldır.
Tı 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 tı.
Hepiniz sen de.
Tı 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 tı. Dur bir dakika.
Ne yapayım, neredesin ki? Ya!
Ne?
Yapacağım şimdi ya. Kendisi de düştü. Ya olmaz ki ya. Evet.
Evet. Ne yapıyorsun sen? Şimdi bir sonraki soru.
Sorma bana.
Oğlum burayı ne yaptınız böyle ya? Bu ne hal?
Evet arkadaşlar, ufak bir problem gerçekten.
Ben de ne oluyor bilmiyorum ama.
Bir şey oldu. Videoyu kesmek zorunda kaldık değil mi?
Aslında
Ben attım sonra onları. Köylü daha yandırıyor. <laughs> Evet, köylü daha yandırıyor değil mi?
sen yapacağın işte.
Evet arkadaşlar. Durduruyorum. Birazdan devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Değil mi?
Ufak yine bir
Hadi sen bir tane sandık var. Bak sürpriz var orada. Evet, sürprizler var. Hepsini almak zorundasın.
surprise mı?
Evet, hepsi. Ama bazıları güzel bak. Dikkat ettin mi? Bak.
Evet, de çok güzel.
Bazıları zombi, bazıları
İskelet, örümcek.
diğerleri
Uyandırıcı.
başka ekmek başka. Hayır.
Ekmeği ne yapayım?
Hayır, öyle bir şey yok. Gidiyorsunuz. <laughs>
O kadar sürpriz yani. Uyandırıcı ne ya?
Sen bak, kılıcı gördün mü? Kılıç nasıl var seveceksin? Kılıç var. Ödül. Kılıç.
Dur, ilk önce biraz alanımı geliş. Aç.
Tamam. Bir sonraki soru geliyor. Hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın? Kaç dakika oldu? Ben de 40 dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sonraki ödülüm. Bak. İyi bir ödül.
Ha, ne ödülü?
Şimdi benim en sevdiğim oyun. Senin.
En sevdiğim oyun. Nisa.
Doğru. Ve sana ödülüm.
Dü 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 dü.
Bana göre seveceksin. Kendine göre sevecek misin bilmem.
Ne?
Hazır mısın?
Bana bir kazma verir. Ha doğru.
Atıyorum. Hadi. O nereye gitti bakayım bir. Oha, o sonsuzluğa gitmiş. Görüyor mu? Kardeş nereye bakıyor? Kardeş yukarıya bakıyor. Yukarıdan bir sesler duyuyor kardeş. Ben de bir vurayım. Şimdi bir sonraki ödül için hazırlan. İyi bir ödül bak.
Ha aynen be kardeşim.
Gerçekten bak.
Yürü git be.
<laughs> Yakışma. İlla bunu yaptığın için ne olacağını biliyorsundur. Sakın söyleme de.
Öyle biliyorum.
Dediğin tam vardı dedin. O yüzden şaka yapıyorum. Şu anlık beni kıstırdın.
Vardır.
Neye benziyorlar?
Anası beni. Tövbe tövbe. Kendini bile çoğaltıyor.
Çoğalıyorlar mı? Hiç sevmeyeceğim bir şey oldu. Köylü döndü.
Senden nefret ediyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten biraz abartma arkadaşlar. Yardım edeceğim. Bir tane bekçi koyacağım. Ya da golem. Golem. Golem koyayım da şunları halletsin. Golem hadi. Hadi artık bir golemim var. Hazır mısın? Golemin var. Ah. <laughs> Bak golemin var. Hadi şeyi avla. Güya. Gitti o da.
Yemin ederim. Şunları avlayacağım.
Bir sürü golemin oldu.
Ya!
Nasıl?
Şunu var.
Nasıl ya? Hadi yok.
Benim yapacağım işine be.
Ama en azından bir sürü golemin oldu. Şanslısın. Ama köylü gitti. Bunları öldürerek de kazanabilirsin. Mezarlığını yap istersen. <laughs> Köylünün mezarlığını. O sırada ben yemin ederim <laughs> gerizekalı. Golemin düştü.
Duyuyorum seni.
<laughs> Bir şey yaramadı.
Uyu.
Ne? Ne geldi?
Kartopu.
Kartopu, kartopu, sen kartopu kullandım kartopu.
Ya.
Ne oldu? Ay. Biraz daha koruyucularım da var. Hem de her yerde. Salak bir koruyucularım var. Eleylerden koruyor. Neyse artık bunlar. Ama biraz salaklar, haberin olsun. Çünkü baksana tiplere. Bir de üstüne üstlük golemim var. Sen de mi atmadın?
Kuş.
<laughs> Evet.
Ben yapıyorum.
<laughs>
Nerede? Şey var.
Nasıl ya bu? Nasıl yazılıyordu ismini unuttum deseydim. Totem He.
Bana ne? Ne oldu birader? Hayır. En iyi arkadaşım.
Çağrı bir şey gördün mü arkanda? Bak. Bir arkada bak.
Bakıyorum.
Hayır bak bak şurada.
Gel buraya. Kız buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ver onu.
Ne vardı onun elinde?
Elmas. Elmas mı? Öldürerek olmuyor ki. Nerede o? Elması var. Elması var. Gel buraya.
Gitti mi? <laughs>
Kartal gibi uçuyor. Gel buraya kız. Sana ihtiyacım var. Beni bırakma. Ver, ver gel benimle. Gel, gel. Hayvan gibi elmas veriyor bana bu. Ya ne yapıyorsun? Ben ne alayım? Alayım. Alayım hadi. Seni ben. Gel gel. Gel sen.
Evet arkadaşlar. Şu an Çağrı.
Ya senin yapacağın işe.
Evet. Ne yapıyorsun sen? Eleye mi vurmaya çalışıyorsun? Onda elmas yok. Sen öyle gör.
Var ya, elmas var.
Nasıl? Ne kadar var? Bir elmas mı?
Burada burada. Haberin olsun. Burada bak.
Bunu hep
Burada. Al. Öldürme.
öldüreceğim mi?
Öldürüp alsana. Ah salak ah.
Öldüreceğim mi?
Evet, öldürerek alabilirsin. Ne oluyor? Elmas mı vardı? Orada. <laughs> Bu bana elmas verip duruyor ya.
Ya.
Bana mı diyor?
Dur şimdi. Hadi artık. Ne kadar
Bunu da öldürerek son elmasını alabilirsin. Burada. <laughs> Ya çok saçma bir adam ya.
Ya.
Çok mu şey?
Hayır.
<laughs> Bu da sürekli elmas vuruyor, bana veriyor ya. Allah Allah. Yerde bulduğu şeyi veriyor. Ben vurayım mı azıcık?
Hayır.
Ölür mü? Vuramıyorum da. Gidiyor burada. Ha, dur. Gitti elması burada. Kaçırdım. Demeyeceğim. Elması var ay. İstersen al. Golemlerin her şeyi gitmiş senin be. Niye böyle? Ne çıktı?
Bu çok iyi. En iyi şey.
Tavuğun olmuş bakıyorum.
Oh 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 oh, it's time to weekend night.
Böyle bir saçmalık olamaz.
Oh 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 oh, so do we have some fun?
Böyle bir saçmalık olamaz.
Oh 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 oh, don't stare the phone all night. Oh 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 oh, enjoy the perfect time.
Orada. Burada.
别嫌太浪费，反正时间也没多昂贵。
Burada bir yerde. Gel.
从早晒到黑，疲倦让你闲到发霉。赚钱有什么用？
Amin.
生不带来，死不带走。
Sonunda amin diyor.
毕竟生活会糟透，孤单终究会让你回头 看看看，那边姑娘推开我的摆，向后转转转，会摆球但是超级帅，让自己慢慢慢变得幽默风趣又可爱。
Değil mi? Ne yapacaksın sen şimdi?
Let's get some fun fun fun，抓紧时 间拼命玩。
Şurada. Bir tane daha var. Bak şurada elinde ne var?
The sun goes down，尽管这飞地拜。
Bak şurada.
It's dark out，祝你旅途愉快。
Şurada bak. Burada bak.
Hot from now，是谁迫不及待？
Dikkatli bak.
Burning out，请别大惊小怪。Oh oh oh oh, it's time to weekend night.
Görüyor musun?
Oh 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 oh, so do we have some fun?
Evet. Alacak mı?
Oh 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 oh, don't stare the phone all night. Oh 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 oh, enjoy the perfect time.
Gece oluyor. Zombiler falan doğamadı oluyor.
Oh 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 oh, it's time to weekend night. Oh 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 oh, so do we have some fun?
Gece olunca doğar değil mi? Ne?
Oh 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 oh, don't stare the phone all night. Oh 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 oh, enjoy the perfect time.
Win win，打开游戏机，没有好玩的我就选择 Plan B。出门走走，趁着今天好天气，走出困 住你内心的那道小监狱。
Evet. Devam ediyoruz.
Oh yeah，每天都要拍，对，我最不会每天都要早会，只要看到 right K 就要干杯。
Evet arkadaşlar.
我的世界只有和你没有单飞。寻找生活的药，你别再起闹钟，我会写个喉咙叫，可愿意看到你为自由回梦笑，但这个简单。当你生活在快节奏的陷阱中，填充奇怪的知识变成小灵通。I know，我知道你并不轻松，祝我们走到哪里都万里晴空。
The sun goes down，尽管这飞地白。It's dark out，祝你旅途愉快。Half from now，是谁迫不及待？Burning out，请别大惊小怪。Oh oh oh oh, it's time to weekend night. Oh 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 oh, so do we have some fun? Oh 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 oh, don't stare the phone all night. Oh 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 oh, enjoy the perfect time. Oh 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 oh, it's time to weekend night. Oh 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 oh, so do we have some fun? Oh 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 oh, don't stare the phone all night. Oh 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 oh, enjoy the perfect time.